Evet, merhabalar. Bir başka buluşmamızda daha bu sefer de Umutlu Kadınlar Üretiyor projesinin, ki bu proje Kırklareli Valiliği tarafından hazırlandı, Trakya Kalkınma Ajansı tarafından desteklendi. Bu proje kapsamındaki video serimize devam ediyoruz. Bu sefer de kooperatifleşme kavramını konuşacağız. Kooperatifleşme üzerine neler var? Bir kooperatif kurarkenki bütün hikayeyi aslında konuşacağız. Bu işin de Türkiye'deki öncülerinden bir tanesi yine yeni dönem kooperatifçilikte sevgili Mehmet Kuzu bizlerle birlikte. Mehmet, hoş geldin. Tekrar teşekkürler bu yayında bizlerle birlikte olduğun için.
Hoş bulduk Serkut. Teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi Mehmet, ben seni tanıyorum ama çok kısa senin özellikle bu kooperatifçilik süreciyle olan hikayeni biraz dinlemek istiyorum. Kimdir Mehmet Kuzu ve daha ziyade kooperatifçilik boyutu nasıl gelişti?
Tabii hemen anlatayım. Ben İzmir'de doğdum, İzmir'de büyüdüm. Daha sonra üniversite eğitimim için Ankara'ya gittim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde istatistik bölümünü okudum ve hemen ardından 2 yıla yakın bir süre İsviçre'nin Lozan kentinde yaşadım. Lozan'da yaşarken kooperatiflerle tanıştım yakından ve İsviçre'nin bir kooperatifler ülkesi olduğunu gördüm aynı zamanda. Ve bu benim için ilginç bir bilgiydi. Çünkü kooperatifçilik deyince Türkiye'de daha çok bizim aklımıza gelen ülkeler hani büyük ekonomisi olan ülkeler değil de sanki daha orta ölçekli ekonomisi ya da küçük ölçekli ekonomisi olan ve çok nüfuslu ülkelermiş gibi geliyor. Mesela Rusya daha çok geliyor kooperatifçilik deyince. Ama İsviçre hem ekonomisi çok büyük, nüfusu da çok küçük olan bir ülke ve kooperatiflerle yoğun bir temas halinde olduğunu gördüm insanların, İsviçrelilerin. Ve bu beni sorgulamamı sağladı. Kooperatifçilik nasıl İsviçre'de bu kadar popüler ve meşhur diye ve insanlar nasıl rağbet gösteriyor diye ve 2010-2012 arasında İsviçre'de yaşarken bunu epey araştırdım. Daha sonra Türkiye'ye döndüğümde bir yıl kadar yine Ankara'da yaşadım ve araştırmalarıma devam ettim. 2013 yılında da Seferihisar Belediyesi'ne danışmanlık yapmaya başladım. 2013 yılından 2015 yılı sonuna kadar yine Seferihisar Belediyesi'ndeydim. Ve Seferihisar'da da o dönem Slow Food hareketiyle birlikte Cittaslow ünvanı da alındığı için kooperatiflerin öne çıktığını gördük. Ve aynı dönemlerde İzmir Büyükşehir Belediyesi de bu anlamda bir atak yaptı. Tire Süt Kooperatifi ile birlikte ve Tire Süt Kooperatifi'nin bir vaka analizi yayınlandı 2015 yılında. Bu çok önemli bir vaka analizidir. İnternetten herkes de inceleyebilir. Hem dünyada hem Türkiye'de kooperatifçiliği de anlatan bir vaka analizidir. Ve böylelikle ben 2014'te kooperatifçiliği Türkiye'de yeni nesil kooperatifçilik olarak nasıl tanımlayabiliriz? Buna kafa yormaya başladım. Ve iki kooperatifin kurucusu oldum şimdiye kadar. Kurucu ortaklarından biri oldum. Biri Genç İşi Kooperatif, biri de Yaren Kooperatif. Genç İşi Kooperatif'teki faaliyetlerime kısa bir zaman önce ara verdim. Sonlandırdım oradaki ortaklığımı. Yaren Kooperatif'teki çalışmalarıma ağırlık verdim. Yaren Kooperatif biraz daha kültürel miras çalışan bir kooperatif ve benim de doğduğum, büyüdüğüm yer Şirince. Dolayısıyla Şirince'de kültürel miras çok önemli olduğu için Yaren Kooperatif'in amaçlarıyla da çok örtüşüyordu Şirince'de yapmak istediğim projeler ve çalışmalar. Ve daha sonra ben 3 yıl önce bir tarımsal kalkınma kooperatifi olan Şirince Köyü'nün kooperatifine dahil oldum. Yaren Kooperatif'ten ve Genç İşi Kooperatif'ten farklıydı. Çünkü Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyetlerini yürütüyordu Şirince Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi. Ve şu anda Şirince Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin de başkanıyım. Ve bu çalışmaları karar verici noktada da imza yetkisi olan biri olarak da sürdürmeye çalışıyorum. Kısaca özetlemek gerekirse 8 yıldır hem ticaret kooperatifleri hem tarım kooperatifleriyle ilgili aktif çalışma hayatındayım. Bununla birlikte de Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün de iş geliştirme ve girişimcilik uzmanı olarak çalışmalarımı sürdürüyorum. Bu alanda Türkiye'nin farklı şehirlerinde farklı kooperatiflere eğitim programları düzenliyoruz. Çeşitli danışmanlıklar yapıyoruz.
Harika, süper. Peki şimdi bu hikayeyi sen çok daha iyi biliyorsun. Şimdi kooperatifçilik deyince biz de sosyal hayatta sağda solda konuşurken insanlarda hemen kooperatifçilik dendiğinde inşaat üzerine, Türkiye'de bir zamanlar çok yaygın olan inşaatçılık üzerine ya da ev yapma üzerine, artık şekli şemali değişebilir. Kooperatif hemen akılda bunu çağrıştırıyor. Ben kendi ailemden de biliyorum. Kooperatif deyince bizde de kötü bir anısı vardır kooperatifin ailede. Dolayısıyla şimdi ama son 10 yılda, sen de 8 yıldır bu işin aktif olarak içerisindesin. Ben de şahidim bu sürece. Türkiye'de son 10 yılda kooperatifçilik biraz böyle farklı bir anlamda yeniden bir gelişti. Belki de Türkiye'nin ilk kurulduğu yıllardaki gibi. Hani bilmiyorum, orayı biraz açabilir misin? Ne oldu da bu kadar gelişti? Bir anda nasıl tekrar türemeye başladı? Senden dinleyelim.
Şimdi şöyle ki kooperatifler ekonomik krizler arttığında ortaya daha çok çıkıyor. Ülke ekonomileri daralmaya doğru gittiğinde, ithalat ihracat açığı arttığında insanlar daha çok bir araya gelme ihtiyacı hissediyorlar ve birlikte üretime başlıyorlar. Şimdi Türkiye'de 80'li yıllardan itibaren inşaata yönelik konut yapı kooperatifleri çok arttı. Çünkü devlet bir takım teşviklerde bulundu. O yüzden de müteahhitler kooperatiflere yönelmişti. Ama artık o teşvikler yok. Dolayısıyla biz çevremizde konut yapı kooperatiflerinin yeni kurulanlarının sayısının azaldığını görüyoruz artık.
Evet.
Dolayısıyla şimdi kooperatif deyince ev, konut, inşaat aklımıza artık gelmemeye başladı. O yüzden de son yıllarda yeni tür kooperatifler çıkıyor. Bununla birlikte tarım kooperatifleri zaten bizim vazgeçilmezimiz ve Türkiye'deki kooperatifçilik hareketini ileriye taşıyacak olan, kooperatifçiliği Türkiye'de farklı bir noktaya taşıyacak olan tarım kooperatifleridir. Neden? Çünkü bu topraklarda kooperatifçilik 1800'lü yılların sonuna doğru tarımla ortaya çıkmıştır. Tarım sektörü, gıda sektörü kooperatifçiliğin temelini oluşturuyor. Bununla birlikte bizim farklı sektörlerde, örneğin teknolojide, yazılımda, turizmde, bilimsel araştırmalarda, basın işlerinde ya da eğitimde kooperatifleşme ama alanlarını da geliştirmemiz gerekiyor. Bununla ilgili örnekler de görüyoruz. Örneğin Başka Bir Okul Mümkün hareketi eğitim kooperatifleriyle öne çıktı ve alternatif bir kooperatif modeli sundu. Bununla birlikte okullar kuruluyor, yani kooperatif okullar oluyor artık Türkiye'de. Genç İşi Kooperatif, Bilimsel Araştırma Geliştirme Kooperatifi olarak iyi bir örnek. Böyle çok fazla örnek yok Türkiye'de. Birkaç tane daha sonradan kuruldu. Ve belki de çok farklı fikri mülkiyet hakları ve proje danışmanlığı ile ilgili kooperatifler de çoğalmaya başladı. Bununla birlikte tüketim kooperatifleri şekil değiştirmeye başladı. Örneğin Kadıköy Kooperatifi adıyla kurulan kooperatif bir tüketim kooperatifi ve mahallede yaşayan insanların, büyük şehirlerin kent merkezlerinde yaşayan insanların bir araya gelerek kurduğu bir tüketim kooperatifi. Beşiktaş Kooperatifi de yine aynı şekilde ya da İmbat Kooperatifi var İzmir'de, yine aynı şekilde kuruldu. Tüketim ortaklıklarıyla kişilerin daha ucuz, uygun fiyata gıdaya erişimini sağlıyor. Kooperatifler her sektörde karşımıza çıkıyor. Her zaman insanların avantajınadır kooperatifler. Çünkü şöyle bir örnek verelim. Mesela 1 kilo domates almakla 5 kilo domates almanın fiyatı doğru orantılı değildir. Mesela 1 kilo domates eğer ki 2 liraysa 5 kilo domatesi 10 liraya değil de biz belki 6 liraya ya da 7 liraya alabiliriz.
Daha çok aldıkça daha uygun fiyata getirebiliriz.
Doğru.
Kooperatifleşme de böyle. Benim bu anlamda adım adım dayanışma ekonomisi diye bir yazım da var. İlgilenenler Google'da arayıp adım adım dayanışma ekonomisi bu yazıyı inceleyebilirler. En basit örneklerle ben bu süreci anlatmaya çalıştım o yazıda.
Anladım. Şimdi senin de dediğin gibi hani son yıllarda farklı farklı kooperatifler türedi. Sadece işte o teşviklerden destek gören inşaat sektörü üzerine değil. Peki kooperatifçiliğin böyle bir tarihçesinden alalım mı? Şimdi yavaş yavaş konunun içine girmek istiyorum. Çünkü bizim bu videoları da çektiğimiz Umutlu Kadınlar Üretiyor projesinde özellikle Kırklareli Valiliği'nin hedef kitlesi olan ve projenin de uygulama alanları olan il merkezi ve ilçelerde üretim yapan, el emeği, göz nuru bir şeyler üreten kadınlarımız bir araya gelip bir kooperatif kurarak bu üretimi daha endüstriye, daha ekonomiye özür dilerim, daha katkı sağlayan bir modele dönüştürmek istiyorlar. Ve birlikte kazanmak istiyorlar. Hedefleri bu var. Bu da projenin de hedeflerinden bir tanesi. Ama şimdi onlar da bu yayını izleyecekler, izliyorlar da şu an sesimizi duyuyorlar. Kooperatifçiliğin tarihinden biraz bahseder misin? Şöyle geriden getirerek konuyu yavaş yavaş içine girelim.
Tabii. Kooperatifçilik 1800'lü yılların ortalarında İngiltere'de ortaya çıkıyor ve bir fabrikada çalışan dokuma işçileri kooperatifçiliği bugünkü kooperatifçilik mantığıyla oluşturuyorlar. 28 dokuma işçisi, Rochdale öncüleri diyoruz onların ismine de. Manchester şehrinde İngiltere'nin. Şimdi bununla birlikte ama bir adım geriye gittiğimizde yine bir Robert Owen hikayesi var. O da İngiliz iş adamı, Amerika'da çeşitli faaliyetlerde bulunuyor, İngiltere'de çeşitli faaliyetlerde bulunuyor ve bir iş adamı olarak fabrikasında çalışan işçilerin refahını arttırmak için kooperatif denemeleri yapıyor. Hatta 2021 yılı da Robert Owen'ın doğumunun 250. yılı olduğu için önemli bir yıl. Bu videoyu önemli bir yılda biz hazırlamış oluyoruz. Robert Owen'ın anısına da gitmiş olsun bu video, bu konuştuklarımız. Robert Owen kooperatif biçimini hayata geçirmek için kafa yoran ilk insan diyebiliriz dünyada. Daha sonra ama onun çalışmaları çok da başarılı olamıyor tek başına mücadele ettiği için. 28 dokuma işçisinin az önce söylediğim Rochdale öncülerinin İngiltere'de yaptığı çalışma tüketim kooperatifi örneği olarak ilk örnek ve taban hareketi olarak da ilk örnek. Robert Owen bir iş insanı olarak bunu yapmaya çalışıyor. Biraz tavandan tabana doğru.
Rochdale öncüleri ise tabandan tabana doğru yapmaya çalışıyor. Şimdi bu iki örneği incelediğimizde o zaman Türkiye'de senin dediğin gibi az önce eğer kadınlar kooperatifleşmek istiyorsa, Rochdale öncüleri gibi bir hareket yapmak istiyorlarsa tabandan tabana bunu yaparlarsa başarılı olabilirler. Eğer projeyi hazırlayan valilik kooperatif kurulacak derse ve tepeden aşağıya doğru bir kooperatif kuruluşu gerçekleşirse sürdürülebilirlikle ilgili önümüzde çok fazla engeller çıkabiliyor. Bunu o yüzden kooperatifin içinde olacak kişilerin çok iyi ayırt etmesi gerekiyor. Gerçekten biz kooperatif kurmak istiyor muyuz diye. Ve tarihine baktığımız zaman kooperatifçiliğin başarılı örnekler Almanya'da var, Fransa'da var. Almanya'da kredi bankacılık kooperatifleri var. Sigorta kooperatifleri var. Fransa'da tarım kooperatifleri var. Bizim ülkemizdeki, Türkiye'deki gibi. İtalya'da da yine İspanya'da tarım ve tüketim kooperatifleri ön planda. Ve bugün baktığımızda Amerika'da kooperatifler 2009-2010'da çıkan ekonomik krizi çözen şirket türü olarak karşımıza çıkıyor. Amerika'da da kooperatifler tarihsel gelişim anlamında çok iyi noktada. Türkiye'ye geldiğimizde Osmanlı Devleti'nin döneminde Mithat Paşa öncülüğünde kooperatifler başlıyor ve memleket sandıkları diye Sırbistan'ın Niş kasabasında ve Mithat Paşa memleket sandıklarını oluşturuyor çiftçiyi desteklemek için. Aynı zamanda sonra bir menafi sandıkları oluşturuluyor. Menafi ve memleket sandıkları da bugünkü Ziraat Bankası'nın altyapısını oluşturuyor. Ziraat Bankası ilk kurulduğu zaman kooperatif temeline dayanan bir banka olarak tarımı ve çiftçiyi desteklemek için kuruluyor. Bugün bir anonim şirket olabilir, devletin bir anonim şirketi, ancak temeli kooperatifler.
Güzel, bu bilgi güzel oldu. Şimdi o zaman ben de hazır söz bendeyken şu bilgiyi de vereyim. Projede evet valilik bir kooperatif kurulmasını hedefliyor projenin bir çıktısı olarak. Ama bunu yaparken biz hatta bundan bir yaklaşık 15-20 gün önce bu kayıttan 15-20 gün önce Kırklareli bölgesindeydik. Orada da dile getirildi. Asıl hedef katılımcı olan kadınların, üretim yapan kadınların buna inanarak birlikte doğru çalışabildikleri kişileri seçerek burada görev almaları ve bunu sürdürülebilir hale getirmesi.
Evet.
Yoksa senin söylediğin çok haklı.
Evet.
Ben gideyim bir yere başvurayım, gerekli şartları yerine getireyim. Tamam kurarım ama kurmak iş değil. Önemli olan onun devamlılığını sağlamak. O yüzden de gerekli hani tedbirler ve bilgilendirmeler yapılıyor. O noktaya önem vermen önemliydi.
Ve Kırklareli Valiliğimizin yaptığı çok önemli bir iş bu. Çünkü anayasamızda 171. maddede ve 1163 Kooperatif Kanunu'nun 9. maddesinde kamu kurumlarına görev verilmiş durumda. Kooperatiflerin kurulmasına öncülük edin diyor kanun.
Evet.
Hem anayasa diyor hem kanun diyor. Dolayısıyla Kırklareli Valiliğimiz tam da bunu işletiyor. Bunu yaparken işte vatandaşın, bu videoyu seyredenlerin buradan ilham alarak harekete geçmesi gerekiyor. Cesaretlendirme, gerekli yerlerde bütçeleme, eğitim destekleri, rehberlik hepsi kamu kurumu tarafından sağlanıyor. O zaman harekete geçmesi gereken kitle kooperatifçiler, yani vatandaşlar, bunu dinleyenler, bu olanaklardan yararlananlar. Eğer onlar harekete geçerse, senin az önce söylediğin gibi bir cesaret gösterirlerse, inisiyatif alırlarsa başarılı kooperatif örneği oluşabilir.
Zaten bu anlamda da projenin işte diğer safhalarında kooperatif kurarken ki bazı gerekli olan bilgi ve benzeri işte artık neyse bunun adı ekonomik anlamda da düşünülebilir. Projeyle valilik onları da çözmeye hedefliyor. Yeter ki hatta kooperatif kurulduktan sonraki belli bir sürede, rakamda yanlışlık olmasın diye bir şey söylemeyeyim ama uzun orta vadeli bir sürede de kooperatif kuran kadınlara danışmanlık desteği de verilecek. Projenin kapsamı bu da ayakta kalabilmesi için çok çok önemli.
Çok güzel. Evet.
Peki çok kısa bir şey soracağım. Ondan sonra ilk bölümü tamamlayalım. Hemen ikinci bölümümüze geçelim. Türkiye'de kooperatifçiliğin gelişimi, hani Ziraat Bankası süreçlerinden getirdiğin, daha öncesinde Sırbistan'ın Niş kasabasına kadar gittik. Bu kurulum süreci, o model bugünkü yapılarla farklı mıydı yoksa birbirine temelde benziyor muydu? Onu da ben merak ettim açıkçası.
Şimdi bugün artık dijitalleşmenin en yüksek noktaya ulaştığı dönemdeyiz ve gün geçtikçe de yeni teknolojik olanaklar artıyor. Dolayısıyla dünyada da Türkiye'de de kooperatifler bu olanaklardan yararlanıyor. O dönemlerden bugünlere geldiğimizde en önemli fark şeffaflık ilkesinin artık daha kolay entegre edilebildiği sisteme, kooperatifçilik sistemine. Türkiye'de zaten kooperatifçiliğin başarısız örneklerine baktığımızda hesap verilebilirlik ve şeffaflık ilkelerinin ihlal edilmesinden kaynaklı. Dolayısıyla artık dijitalleşmeyle birlikte akıllı telefonlardan kooperatif hesaplarını tüm ortaklar görebilir, inceleyebilir durumda. Artık kimse kimseyi ekonomik konularla ilgili, finansal verilerle ilgili kandıramıyor.
Dolayısıyla yeni dönem kooperatifçiliğinin en önemli avantajı bu ve bu olduğu için de kooperatifçilik gelişiyor. Artık kimse kooperatifleri kullanarak haksız kazanç elde edemiyor, edememeye başladı. Bu daha denetlenebilir olmaya başladı kooperatifler. Bu yüzden de hızla artıyor. Daha denetlenebilir olduğu gördükçe insanlar kooperatiflere ortak olmak istiyor. O yüzden benim önerim şu olur, yeni kooperatifler kurulacaksa, kooperatiflere ortak olanlar mutlaka akıllı telefonlarına kooperatiflerle ilgili sistem kurulmasını sağlamalılar. Ancak o koşullarla içinde olmalılar ki neye imza attıklarını, neye oy verdiklerini, yönetim kurulunun hangi konularda harcama yaptığını herkes görebilsin. Katılımcı bir demokratik yönetim olabilsin kooperatiflerde. Bu oluyor artık çokça. O yüzden kooperatif sayıları da artıyor. Özellikle kadınlar Ticaret Bakanlığı'na bağlı kadın kooperatiflerinde çok fazla yer almaya başladılar. Aynı zamanda son günlerde kadınlar Tarım Bakanlığı'na bağlı kooperatiflerde de çokça yer almaya başladılar. Ve bununla ilgili Avrupa Birliği'nin ciddi destekleri olmaya başladı. Türkiye'de kadınların özellikle kooperatifleşmesine destek olmak için bunların da takip edilmesi önemli. Hani bu tip desteklerin olması bizim kooperatifçilik açısından da önemli, iyi bir gelişim olduğunu gösteriyor.
Çok teşekkürler. Bu bilgiyle birinci bölümümüzün sonuna geldik aslında. Ben ikinci bölümde de biraz böyle tüyo vermek gerekirse bir kooperatif nasıl kurulur, ne yapmak lazım, bu gibi detaylar hakkında sana bazı sorular yönelteceğim. O zaman ilk bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim.